Tam da beklendiği gibi oldu. İkili eğitime geçen Isparta'nın en nitelikli okullarından Hızırbey Ortaokulu'nda yeni eğitim öğretim yılı sorunlarla başladı. Deprem güçlendirmesi yapılmasına rağmen üniversitelerin teknik heyetince yapılan incelemelerde depreme dayanıksız olduğu için boşaltılıp Hızırbey Ortaokulu'na taşınmasına karar verilen Naşide Halil Gelendost İlkokulu öğrencileri yeni okullarında eğitim öğretime başladı. İkili öğretimin yapılacağı hali hazırda 900 öğrencisi bulunan Hızırbey Ortaokulu'nun öğrencileri saat 13.05 itibariyle okuldan çıktı. 13.20'de Naşide Halil Gelendost İlkokulu öğrencileri için ders zili çalınca bu kısa zaman diliminde okul önünde tam bir curcuna yaşandı. Bir taraftan veliler ortaokul eğitimi alan çocuklarını beklerken diğer yandan ilkokul eğitimi alan çocuklarını yeni okul binalarına getiren veliler okul önünde kalabalık oluşturdu. Bu sırada veliler çocuklarını almaya ya da bırakmaya özel otomobilleriyle gelince trafikte sıkışma yaşandı. Veliler araç park edecek yer bulmakta zorlandı. Okul önünde güvenlik önlemi alan polis bir yandan çocukların güvenli okuldan çıkmalarını sağladı, diğer yandan araçların geçişine izin verdi. Hızırbey Ortaokulu öğrencilerinin okuldan çıkmasından sonra Naşide Halil Gelendost'un velileri hızlıca ellerinden tuttukları çocuklarını sınıflarına götürdü. Kanal32 mikrofonlarına konuşan veliler duruma tepki gösterdi. Öğrenci velilerini en çok düşündürense kışın soğuk hava koşullarında ne yapacakları oldu. Çocuklarının geç saatlerde okuldan ayrılacak olmaları da bir başka sorun.
Bu böyle sene boyunca sürdürülmesi bence imkansız. Yani daha büyük, daha geniş çaplı okullara aktarılması gerekiyor bu çocukların. Yani görüyorsunuz, yani rezillik.
Tabii kışın da vardı abi. İkili öğretim.
Yani tabii şu trafiği şöyle çekerseniz zaten herhalde göreceklerdir. Yani imkansız bunun kışın bu şekilde olması, çok fazla bakın kaza da olacaktır burada. Ufacık çocuklar, ya şu çantaların ağırlığını bir görseniz bu çocuğun, yani birinci sınıf çocukların falan taşıması imkansız bunları. Bunların dolapları yok burada şu anda. Hani ilkokulda dolapları vardı. Kitaplarını her gün getirip götürmek zorunda bu çocuklar. Velileri içeriye almıyorlardı sabah. Yani bilmiyorum. Takdir kamuoyunun diyelim artık.
Birçok sıkıntı var değil mi? Sizin
Çok fazla, çok fazla. Çok fazla. İki çocuğum var. Birini sabah getiriyorum. Şimdi birini alacağım, öbürünü bırakacağım. Geleceğim akşamüstü onu alacağım. Yani nasıl olacak bilmiyorum.
Sıkıntı var tabii canım. Olmaz olur mu? Evet. Sıkıntı var.
Sıkıntı olacak olmaz diye bir şey yok. Yani ama işte bir yaz boyunu yattı, ondan sonra okul sezonu açıldı. Çocukları aktarı. O zamana kadar yapsalardı ya.
Ama yok. Ne desen yalan. Tabii şimdi hadi neyse ne ama kışın ne yapacak? Kışın gece karanlıkta çıkacak. 5.30'da akşam oluyor. Ama yok, yapacak bir şey yok. Milli Eğitimden başka kim suçlu olacak?
Amca, siz neler söyleyeceksiniz?
Ben dedeleriyim bunun üçünün de dedesiyim. Kızım burada da okulda ama bu curcuna son zamanda bu okulun böyle bir anda açılması, buraya toplanması hepsi bak görüyorsunuz. Araba park edecek yer yok, öğrencilerin duracağı yer yok. Çok zor yani, birazcık meşakkatli. Allah başarılar versin diyorum. Öğretmenlere sabır versin diyorum. İyi eğitim yılı diliyorum hepsine. Bu arada bu yaz kış uygulamasını uygulasalar iyi olur. Çünkü sabahları çok erken geliyorlar. Burada tabii soğukta kötü oluyor. Onun için yani bunları bir düzenleme lazım yine de.
Naşide'de olsaydı daha iyi olacaktı. Burası olması daha kötü oldu. Bunun biz evlerimiz uzak. Biz sıkıntı çekiyoruz yani. Bazı insanlar gelemeyecek o yüzden. Öğrenci olması da daha çok sıkıntı. Yani akşamları geç çıkacaklar, o yüzden sıkıntı.
Sınıf mevcudu peki? O da arttı mı?
Sınıf mevcutları zaten çok. O yüzden artmasını istemiyoruz. Daha yeterlidir yani, kalsın böyle.
Yani sıkıntı olacak sizin için. Aile için çok. Buraya gelmeniz herhalde yok. Nerede oturuyorsunuz?
Eski Devlet Hastanesi'nin orada oturuyorum ben.
Ve buraya tabii yürüyerek mi geliyorsunuz?
Evet. Yürüyerek gelip gidiyoruz biz buraya.
Tabii oradaki okul daha yakındı.
Aynen. Daha işte daha yakındı bize. O yüzden bunun için zor olacak yani. Nazım Toker'i istemiştik. Nazım Toker'de yer yok dediler. O yüzden burası olacakmış. Onu öyle dedik. Daha da uzak yer demişlerdi. Değiştirdiler.
Vallahi heyecanlıyız inşallah. Okulumuz tez zamanda yapılır.
Bir oğlum ortaokulda Hızırbey'de, bir tanesi de Naşide'de 3. sınıf. Bugün maalesef böyle bir rezillik oldu. En önemlisi bu araçların buraya hiçbir şekilde alınmaması gerekiyor. Bakın şuradan ve şuradan tamamen kapatılması gerekiyor. Herkesin çocuğu özel, bizim çocuğumuz özel ama biz arabamızı geride park edip yürüyerek getirdik. 5 dakika yürümekten çocuk hiçbir şey olmaz. Öncelikle buranın, bu trafiğin bir an evvel halledilmesi gerekiyor. Yani biz hiç istememiştik burayı. Bize önce Şehit Erkan Pala verilmişti. Orası aslında çok güzeldi. Derslikleri boştu, genişti, okulumuz çok büyüktü. Ama bazı veliler ısrarla Hızır Bey'i istediler. Böyle oldu. Keşke öyle olsaydı daha iyi olacaktı bizim için. Hayırlısı olsun. Herkesin çocuğuna başarılar diliyorum.